Merhaba dostlar. Bugün ödülleri dağıtmaya geldik. Şimdi konuşmamıza başlayalım. Üstün Kapıcılık ödülünü ve bizim en karizmatik arkadaşımız Sayın Johnny'ye layık görüyoruz şimdi. Ve onu sahneye davet ediyoruz. Alkışlarınızı bekliyoruz. Hadi alkışlayın.
Bravo, bravo.
Bravo.
Kanka, nasılsın?
Ne haber dostum?
İyidir, seni zenci.
Teşekkür ederim ödül için.
Önemli değil. Sana layık görüyoruz. Biraz konuşabilirsen konuşabilirsin.
Bana bu ödülü layık gördüğünüz için hepinize teşekkür ediyorum dostlarım. Ödüle layık olmaya çalışacağım.
Bu bizim en karizmatik arkadaşımız. Alkışlayın. Ödülü getir. Ödülü alalım. Alkış. Alkış.
Bravo.
Bravo. Önemli değil. Hadi süpür şurayı, görelim bakalım nasıl bir ödül. Hadi hadi hadi. Al burayı, hepsini al. İşte bu 2015'in ödülünü, kapıcılık ödülünü Sayın Johnny'ye veriyoruz ve burada kapatıyoruz.
Gel fotoğraf çek.
Fotoğraf çeksene kanka.
Zenciler işler ye. Bu ödül çok iyi.